Ya insan başka ne isteyebilir ki? Dünyanın en güçlü ekran kartı R T X üç bin doksan Ti şu an elimde. Ama bu ekran kartı bir yandan da dünyanın en masraflı ekran kartı. Arkadaşlar karşımızda R T X üç bin doksan Ti ekran kartı hem de E V G A'nın F T W üç Ultra serisinden oldukça güçlü bir R T X üç bin doksan Ti ekran kartına şu anda bakıyorsunuz. Bu ekran kartının biraz sonra canlı canlı oyun performansına bakacağız ve oyun performansına bakarken de bir yandan canlı canlı sistemin tüketmiş olduğu gücü de ben sizlere göstereceğim. Yani anlık olarak oyunlarda kaç watt tüketiyor ki bunları gördüğünüz zaman bayağı bir şaşıracaksınız. Şimdi bir kere hızlı bir şekilde gelin. Bu ekran kartıyla toplamda on bir tane oyunla test yaptım ve bu on bir tane oyunun ortalamasını aldığım zaman, bakın buraya özellikle söylüyorum, bu on bir tane oyunun ortalamasını aldığım zaman R T X üç bin doksan Ti ekran kartı R T X üç bin doksandan ortalama olarak yüzde dokuz daha güçlü. Yani baktığımız zaman üç bin doksan Ti üç bin doksan oranla çok böyle aman aman bir performans sağlamıyor. Ki zaten farklı bir şey de yok. Hep böyle çekirdek frekansı daha yüksek, bellek frekansı daha yüksek. Yani temelde bir değişiklik yok. Aslında üç bin doksan Ti ekran kartı üç bin doksanın overclocklanmış hali. Bunu söyleyebiliriz. Ama burada farklı durumlar var arkadaşlar. Çünkü R T X üç bin doksan ekran kartı zaten güç tüketimi anlamında yüksek güç tüketen bir ekran kartı iken üç bin doksan Ti ekran kartı üç bin doksandan daha fazla güç tüketiyor. Bu ekran kartının tam dört yüz elli wattlık bir T D P değeri bulunurken üç bin doksanın üç yüz elli wattlık bir T D P değeri vardı. Zaten yapmış olduğum oyun testlerinde şunları gözlemleyebildim. Bakın oyun sırasında. Oyun sırasındayken üç bin doksan Ti'li sistem, sistemden bahsediyorum. R T X üç bin doksanlı sistem oranla ortalamada doksan wattla yüz watt arasında daha fazla güç tüketti. Ve bunun dışında üç bin doksan Ti'nin çıkış fiyatı bin dokuz yüz doksan dokuz dolar. Tabii ki de özel kartlarda bunların fiyatı üç bin dolara kadar çıkabilir ki ülkemizde şu anda canlı canlı bakalım istiyorum arkadaşlar. Hemen hızlıca bir Akakçe'ye gireyim. Bak R T X üç bin doksan diyelim. otuz dokuz bin dört yüz seksen Türk Lirası. Zotac R T X üç bin doksan Trinity overclock versiyon. Bir de hızlı bir şekilde üç bin doksan Ti'ye baktığımız zamansa Asus T U F ekran kartı var. R T X üç bin doksan Ti, o da elli dört bin üç yüz yetmiş dört Türk Lirası. Hemen bunları oranladığımız zaman şu ortaya çıkacak. Bakın R T X üç bin doksan Ti ekran kartının Türkiye'deki satış fiyatı R T X üç bin doksandan yüzde otuz yedi daha yüksek arkadaşlar. Burada şu ortaya çıkıyor. üç bin doksan Ti üç bin doksana oranla yüzde otuz yedi daha pahalı Türkiye fiyatı ve güç tüketimi T D P değeri R T X üç bin doksandan yüz watt daha fazla. Şimdi bunları kattığımız zaman ortaya şu çıkıyor. Aslında buradaki evet bu ekran kartı dünyanın en güçlü ekran kartı, en güçlü oyun tarafındaki ekran kartı. Bu okey.
Ama baktığımız zaman elektrik tüketimi, fiyatını düşündüğümüz zaman çok mantıklı bir ekran kartı mı? Yani bugün R T X üç bin doksan Ti'im var diye aman beyler, şeker beyler, manyak bu ekran kartı diyebilir miyim? Çok da doğru değil. Bu ekran kartı benim, açık konuşayım, bu fiyatlarla tercih edebileceğim bir ekran kartı değil. Ama şöyle düşündüğümüz zaman ben her şeyin en iyisini istiyorum. Kardeşim bende para çok, sana ne oluyor? Dediğin zaman üç bin doksan Ti'yi aldığında evet dünyanın en güçlü oyun tarafındaki ekran kartına sahip oluyorsun. Bu bir gerçek. Bir de benim kızdığım bir şey var. Bugün R T X üç bin doksan iki bin yirmi yılında piyasaya çıkmış. Elimizdeki üç bin doksan Ti ise iki bin yirmi iki yılında piyasaya çıkmış. Bir buçuk iki yıl sonra bu ekran kartı gelmiş. Ama insanlar burada şunu kaçırıyor. Tamam, bu ekran kartı yüzde dokuz, yüzde on daha fazla güçlenmiş. Ama güç tüketimi çok artmış. Şimdi bu yeni bir teknoloji mi? Bir yerden verirken bir yerden götürüyor. Ben bunun çok fazla iyimser bir teknoloji olduğunu düşünmüyorum. Ama tabii ki de R T X üç bin doksan Ti ile karşımıza gelen en büyük yenilik, bakın bu ekran kartında sadece bir tane güç girişi var. Yani dört yüz elli wattlık ekran kartı nasıl bir tane girişe sahip olabilir? Arkadaşlar biliyorsunuz artık ekran kartları için power supply'larda özel bir yeni giriş olacak. Bunun ismi de High Power olarak geçiyor. H P W R olarak geçiyor ve buradaki giriş tek bir girişten artık power supply'lar altı yüz wattlık güç verebiliyor. Normalde P C'lerde bulunan ekran kartı için P C I Express güç girişi yüz elli wattlık bir güç üretebilirken artık biz tek bir kablo üzerinden altı yüz wattlık güç alabileceğiz. Ama benim bile elimde şu anda yeni nesil güç girişine sahip bir power supply olmadığı için zaten EVGA kutunun içerisinden bir tane dört yüz elli wattlık güç girişini üç tane yüz elli wattlık normal bizim günümüzde kullanmış olduğumuz power supply'larda bulunan P C I Express kablosuna çeviren bir özel kablo gönderiyor. Bu sayede biz bu ekran kartını güzelce sistemde kullanabileceğiz ve bu ekran kartında kesinlikle en bayıldığım şey, yıllardır bunu istiyoruz, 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 istiyoruz. Bunu herkes istiyor. Abi hele şükür güç girişini buraya değil de buraya koymuşlar. Oh be! Yani şuradan kablo sokmaktan ben iğrendim artık. Burada güzel güzel R G B'si var. Tasarımı çok güzel. Kablo burada. E ne oldu? Görüntü bozuldu. Artık burada abi. Aha bitti. O zaman gelin bu güzel ekran kartımıza canlı canlı bir oyun testi yapalım. Ne kadar F P S verebiliyor buna bakalım. Kartı sıcaklığına bakalım ve anlık olarak sistem ne kadar güç tüketiyor. Gelin izleyelim. Ama kartın mining performansına bakmazsak olmaz. Şu anda R T X üç bin doksan Ti ekran kartımı mining'e soktum ve bakın yüz on üç M Hz'lik bir kazım yapıyor ve kartta L H R olmadığını görüyorsunuz. Overclocksuz bir şekilde yüz on üç M Hz'ı rahatlıkla görebiliyor. Bu da overclock işin içerisine girdiği zaman yüz otuz M Hz'ı rahatlıkla görebileceği anlamına geliyor. Yani kartımız Canavar gibi mining yaptığını görebiliyorsunuz. Dostlarım şimdi canlı canlı oyun performansımıza bakacağız ve sistemimizin şu anda prizden ne kadar güç çektiğini gösteren bir wattmetrem burada bulunuyor. Buradan anlık olarak bakabileceksiniz. Sisteme geldiğimiz zaman ön tarafta iki tane yirmi santimetrelik fanım var. Üst tarafta ve arkada toplamda üç tane egzoz fanım var. Sistemde beş bin dokuz yüz elli X işlemciyi kullanıyorum ve E V G A'nın R T X üç bin doksan Ti ekran kartı bulunuyor. Ve şu an prizden sistem Cold War oyununda beş yüz on beş watt bir güç çekiyor. Adam burada, adam burada, adam burada. Aldım. Çok iyi. yüz elli F P S'lerdeyim. Ben size F P S'leri göstereyim bak. Ben size grafik ayarını göstereyim. Kafayı yiyeceksiniz. Şu an dört K'dayım ve oyunun bana sunmuş olduğu en üst seviye grafiklerdeyim. Ray Tracing modunu açmadım. Gerek duymuyorum. Nvidia D L S S modumsa balance modda ve şu an dört K ultra grafikler, D L S S balance modu ve yüz altmış beş F P S'lerdeyim. Çılgın bir şey bu. Abi işlemcim gerçekten çok sıcak çalışıyor yetmiş derecelerde. Noctua'nın D on beş S soğutucusu var. Şurada at at bombayı. Hadi yapıştır, öldü. Çok iyiyim, çok iyiyim. Geliyorum kardeşim, geliyorum, sana geliyorum. Ekran kartım şu an altmış beş derecelerde. Ekran kartımın tamamı kullanılıyor. En üst seviye grafiklerdeyiz. Grafikler hayvan gibi. Buradasın, burada. Aa, nereye gitti? Aa. O zaman seni tabancayla alacağım. Kendimi affettirmem lazım. Ve affettirdim bence. Bence affettirdim. Abi F P S'lere bakar mısın? İnanılmaz iyi ya. İşlemcim yetmiş dört D R'ler, D R C'lerde. Ne deresi kardeşim, ne deresi? Kurbağalı dere geç. Şuraya bir bomba gider. Mayını yapıştırdık buraya. Sıcaklık değerleri yani ekran kartından normal. Çünkü R T X üç bin doksan Ti'den bahsediyoruz. dört yüz elli wattlık T D P'si bulunan adam mayına bastı. Bir ekran kartından bahsediyoruz. Bence normal. Bak şu an sistem prizden beş yüz yirmi watt seviyesinde bir güç çekiyor. Yani sonuca baktığımız zaman Cold War testinde yani hayır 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 hayır. Hayır, bomba bombayı ye, ye bombayı patlayacak bence. Patlamadı. Tabancayla alayım. Hayır, adam yandaymış. Cold War testinde arkadaşlar E V G A R T X üç bin doksan Ti ekran kartı bu kadar da sıkışık bir sistemde bakın altmış altı derecelerde. Görüyor musunuz? Ve özellikle F P S değerlerini ben bayıldım. Eminim ki siz de bayılmışsınızdır. dört K'da ultra grafiklerde D L S S balans modundayız ve ortalama da yüz elli F P S'lerdeyiz. Gelin bir sonraki oyun testine geçelim. Ya şimdi şunu söyleyebilirsiniz, neden sekiz K oyun testi yapmıyorsun diye, ama hayatımızda Dying Light iki diye bir gerçek var. Şu anda bütün grafikleri en son aldım. D L S S kalite modundayım, dört K'dayım. Işın izleme açık en yüksek grafiklerde ve <laughs> R T X üç bin doksan Ti şu an kırk F P S'ler. Yani otur ağlar mısın, ne bileyim ekran kartını eline alıp kenarda zırlar mısın bilmiyorum. Abi inanamıyorum ya. Ama ah bak bir drop da yedik orada. Ama var ya bir şey söyleyeyim mi?
Oğlum otuz dokuz F P S'i görüyorum. R T X üç bin doksan Ti'den bahsediyoruz lan. Bir daha bakalım. Yüksek kalite ışın izleme. Yani en üst seviye grafiklerdeyiz. dört K'dayız. D L S S modum açık. D L S S'yi bir de kapatayım. Bak, kapatayım. Oğlum yirmi altı F P S kafayı yiyeceğim. Abi neden sekiz K testi yapmadın diye yazabilirsin. Oğlum neden yapayım, şuna bakar mısın? İnanamıyorum abi. otuz F P S ne ya? Onun için sistem testlerine Dying Light iki testini bulunduruyorum. Çünkü bu oyun gerçekten kabız gibi bir oyun arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar God of War'dayım. Adamların içinden şöyle güzelce bir geçiyorum. Yalnız var ya, grafikler ve görüntü keskinliği mükemmel. Harbiden mükemmel. Oğlum biz baltayı nasıl geri alıyorduk? Aa, baltayı nasıl aldığımı unuttum. Heh, tamam, okey. Ve şu an doksan F P S'leri görüyorum. Hızlı bir şekilde sizlere ayarları göstereyim. Bakın ultra grafiklerdeyim ve dört K'dayım. D L S S modum kalite modunda arkadaşlar. Ve şu an aldığım F P S'ler doksan F P S'ler. Ekran kartım bak yetmiş bir dereceyi gördü arkadaşlar. Dikkatli bakın, kaçırmayın buraları. yetmiş bir dereceleri EVGA R T X üç bin doksan Ti ekran kartım gördü. Ya işlemcim de seksen dört dereceyi gördü abi. Bu kadar havadar bir kasa. Yani bu elli dokuz elli X niye o kadar ısındı ben anlamadım ya. Gerçi çift kule noktamız var ama kurtarmadı. Bu arada şu an God of War'da altı yüz yirmi dört wattları gördü sistem. Prizden çekmiş olduğu gücü siz de görüyorsunuz. altı yüz yirmi dokuz wattları görüyor. Aydo. Adamın kafaya yapıştı lan. Oğluma dokunma seni şerefsiz. Ya ama var ya, görüntü keskinliği, kalitesi müthiş ya gerçekten. Tamam, buraya da geçtik. Yani sonuca baktığımız zaman God of War'da arkadaşlar şu an aldığımız ayarlar, aldığımız değerler gerçekten çok çok başarılı ve sistem, bak şu an işlemcimin kullanımı altmış dokuz derecelere düştü. EVGA R T X üç bin doksan Ti yetmiş iki dereceleri bu oyunda gördü arkadaşlar. Isındı biraz ama R T X üç bin doksan Ti olunca normal. Şimdi gelin son oyun testine geçelim. Son oyun testim Apex Legends'tayım arkadaşlar. Sizlere hızlı bir şekilde ayarları göstereyim. Bakın dört K'dayım ve oyunun bana sunmuş olduğu en üst seviye grafiklerdeyim. Her şey en üst seviye grafikler dört K'da ve Apex Legends'ta şu an yüz on F P S, yüz kırklar falan gidiyoruz. Evet, yüz kırk, yüz ellileri, yüz altmışları çok rahat görebiliyorum. Çok iyi değerler gerçekten. Neredesiniz bakalım? Neredesiniz? Aha, şurada biri mi var? Abi yerimizi belli ettim. Bunu attın iyi güzel de.
The enemy shield is broken.
Yapma be, yapma be. Öldük be. Aga, sonuç olarak Apex Legends'tan da manyak bir performans aldık. Zaten üç bin doksan Ti'de ne alacaktık? Bunu alacaktık. Şimdi gelin videonun sonucuna geçelim. üç bin doksan Ti ekran kartı her anlamda her şeyin en iyisini isteyenler için ortaya çıkmış bir kart arkadaşlar. Eğer elinizde R T X üç bin doksan ekran kartı varsa bu ekran kartına geçmeniz dünyada yapacağınız en büyük hatalardan bir tanesi. Çünkü aradaki fark gerçekten çok çok az. Yani fiyatına, güç tüketimine baktığımız zaman vermiş olduğu performans bunlara oranla yetersiz kalıyor. Zaten bu karta baktığımız zaman da çekirdek frekansı fabrikasyon olarak yüzde üç overclocklanmış. İşte neredeyse dört slotluk bir yer kaplıyor. Geniş bir soğutma bloğu var. Özellikle burada siz de gördünüz, tıkış tıkış bir sistemde şartları birazcık zorladım ve işlemcim bile seksen dereceye çıkarken F T W üç Ultra ekran kartı da arkadaşlar burada yetmiş dereceleri anca gördü. Ortalamada altmış beş altmış altı derecelerde falan gezdiğini söyleyebilirim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Dediğim gibi direkt olarak R T X üç bin doksan Ti G P U'suna değindim ve durumlar bu şekildeydi. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Ben şimdi gideyim şu bisiklet videosunu çekeyim. Çünkü bayağı soruyorsunuz. Dun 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 dun.